Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutma. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Seni sevgiyle selamlıyorum sizleri. Evet, yay burcundayız. Kalp tutan kadın var. Sevgi dolu bir insanın hayatınıza gelmesi var sevgili yay burçları. Bu enerjiyle giriyorsunuz Eylül ayına. Çok sevineceksiniz. Evet, burada bir yüz çıkmış. Gerçekten de mutluluğu, isteğinizin doğrultusunda hareket etmeyi ve istediklerinizi başarmayı becerebileceksiniz. Güzel haberleriniz var. Biraz akıl karışıklığı var. İki seçim arasında zorlanabilirsiniz. Bunu söyleyelim. 3 vakte kadar her şey yoluna girecek gözüküyor sevgili yay burçları ve bir kapınız açılıyor burada. Çok aydınlık ve güzel bir kapı. O kapıdan girip başarının anahtarını elinize alacaksınız. Evet, çok da güzel olaylar yaşayacaksınız. Güzel haberleriniz var. Bunu söyleyelim öncelikle. Aileden bir büyükten destek görüyorsunuz. Ailenizin büyükleri destek veriyor sizlere. Ama güzel bir iş okuyorsanız okul hayatında yükseliş sizleri bekliyor. Çok büyük bir mutluluk var sevgili yaylar. Ve aşkı buluyorsunuz açıkçası, bunu da söyleyelim. Bakın burada muradınız oluyor. Bir atınız çıkmış. Gerçekten de güzel olaylar var. Zirveye yükseleceksiniz. T harfli bir yerden bir haber alabilirsiniz. 7 rakamı ve çok da güzel bir teklifiniz var. Bunu söylemek istiyorum. R harfi ve T harfi diyelim. H harfi de çıkmış. Böyle isimlerden boynuzlu atınız var. Muradınız gerçekten olacak. Hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Çok da güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyelim. Kalbiniz doluyor. Kısmetiniz de çok açık. Bakalım. Oy oy. Evet sevgili yaylar, dünya kartı, başarının, istediğini elde etmenin ve artık tamama erdirmenin zamanı geldi. Her şey elinize geliyor ve enerjiniz mükemmel sevgili yaylar. Yenilenme, eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve senin ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. Aşk hayatında da onu kendine aşık et. Bu da kendini sevmekle, şükretmekle ve kendini özel hissetmekle oluyor. Ve Allah'ın sana yardımcı olduğunu unutmuyorsun. Ve size aşık olunması için sende olan tüm güzellikleri not alıyorsunuz. Pembe bir balonun içine koyuyorsunuz ve bu balonu kalbinize gömüyorsunuz. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz dediğinizde gerçekten güzel bir aşk size geliyor sevgili Yay burçları. İhtiyacın olan cevaplar geliyor sevgili yay burçları. Okul bekliyorsanız okul, sonuç bekliyorsanız sonuç, iş bekliyorsanız iş, aşka doğru gidiyorsanız da aşk. Yani beklediğiniz cevaplar neyse onların sonucu güzel geliyor. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceleriniz var. Yapmayın bunu diyor. Kartlar uyarıyor, melekler. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık ama her şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Ve burada kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar. Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun dedi burada. Ve güzel şeyler olacak sevgili yaylar. Umarım mutlu olursunuz diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu kalın, sevgide kalın.